Evet çocuklar, denememizin din kültürü sorularını sizinle beraber yanıtlayacağız. Birinci sorumuzla başlayalım. Aşağıda Kur'an-ı Kerim ile ilgili bazı ifadeler verilmiştir. 3 tane öncülümüz var. Buna göre yukarıda verilen ifadelerden hangileri doğrudur? Birinci öncülümüz son ilahi kitaptır. Bu Kur'an-ı Kerim için doğru bir bilgi. İkincisi ilk suresi Fatiha, son suresi Nas suresidir. Bu öncülümüz de bizim için doğru bir öncül bilgi. 20 cüzden oluşmaktadır. Hayır, Kur'an-ı Kerim 20 cüzden değil, 30 cüzden oluşmaktadır. Ve her cüz 20 sayfaya tekabül eder. Bu şekilde Kur'an-ı Kerim ortalama 600 sayfadan oluşur diyorduk. O yüzden burada bizim için doğru yanıtlarımız, doğru öncüllerimiz 1 ve 2. Sorumuz da bizden doğru olan bilgiyi soruyor. O yüzden 1 ve 2. Gelelim ikinci sorumuza. Aşağıdaki tabloda İslam'ın ve imanın şartları verilmiştir. Tablo yapılırken iki maddenin yeri yanlışlıkla karıştırılmıştır. Sol taraftaki tabloda İslam'ın şartları, sağ taraftaki tabloda ise imanın şartları yazılı. Bu iki tablo arasında maddeler arasında bir karışıklık yapılmış. Bizden bunu bulmamızı istiyor. Bu yanlışlığı düzeltirsek hangisiyle hangi iki kısmı yer değiştirirsek yanlışlığı, karışıklığı gidermiş oluruz. Bakalım. İslam'ın şartlarına ne diyorduk? İslam'ın şartları 5 taneydi. Namaz kılmak, kelime-i şehadet getirmek, zekat vermek, oruç tutmak. Beşincimiz ise sağ tarafa bakıyoruz. İmanın şartları ise 6 taneydi. Peygamberlere iman, kitaplara iman, meleklere iman, kader ve kazaya iman. Gördüğümüz gibi aslında açıkta kalan imanın şartlarından burada Allah'a iman, onu da ekleyelim. Allah'a iman ve diğeri de bizim sol taraftaki bölümde yazan ahirete iman olması gerekiyordu. İslam'ın şartlarından beşincisi ise imanın şartları bölümünde yazılmış, yanlışlıkla yazılmış olan hacca gitmek olmalıydı. Yani dördüncüyle A'yı yer değiştirirsek aslında bu karışıklığı gidermiş olacak mıyız? Olacağız. O yüzden 4 ile A bizim için yanlış karışık olarak verilmiş iki maddeydi. Bunları değiştirdiğimiz zaman karışıklığı gidermiş olacağız. Hemen tekrar edelim. İslam'ın şartları 5 taneydi. Namaz kılmak, kelime-i şehadet getirmek, zekat vermek, oruç tutmak ve hacca gitmek. İmanın şartları ise peygamberlere iman, kitaplara iman, meleklere iman, kader ve kazaya iman, Allah'a iman ve ahirete iman. Gördüğünüz üzere aslında imanın şartlarında da Aslında her maddemizin sonunda iman kelimesi de geçiyor. Buradan da çok rahatlıkla çözebilirdik. Gelelim üçüncü sorumuza. Buna göre yukarıda verilen hadis-i şerifte asıl vurgulanmak istenen nedir? Hemen hadis-i şerifimize bakalım. Peygamberimiz bir hadis-i şerifinde iman etmedikçe cennete giremezsiniz. Birbirinizi sevmedikçe de gerçek iman etmiş olamazsınız diye buyurmuştur. Yukarıdaki hadis-i şerifte asıl vurgulanmak istenen nedir? Din kardeşliği İslam'da önemlidir. Cennette giden yol sevgiden geçer. Allah'a iman inanç esaslarının temelidir. İnsanların birbirini sevmesi bir ihtiyaçtır. Burada cevabımız B şıkkı olması gerekiyor. Çünkü iman etmek bizi nereye götürecektir? Cennete götürecektir. Gerçek bir iman edebilmek ise nereden geçiyordu? Birbirimizi sevmekle geçiyordu. O yüzden birbirimizi sevmedikçe gerçek iman etmiş olamayız. Birbirimizi sevdikçe gerçek iman etmiş olup cennete gitmiş olacağız. O yüzden bizden aslında asıl vurgulanmak istenen, asıl istenen bilgimiz B şıkkımız diyoruz. Gelelim dördüncü sorumuza. Yukarıda bahsedilen dua aşağıdaki seçeneklerin hangisinde verilmiştir? İslam'ın inanç esaslarını dile getirdiğimiz duadır. İnanç esasları derken biz aslında neyi anlamamız gerekiyor? İmanın şartları. Bu ünitemizde bizim ezberlediğimiz bir duamız vardı. Neydi bu duamız? Amentü duası. Yani anlamında da geçen amentü duası iman etmek, inanmak, iman kavramlarının yer aldığı ve duanın içerisinde aslında imanın şartlarının altısının da geçtiği duadır. Sorumuzun cevabı da B şıkkı amentü duası olacaktır. Beşinci sorumuza da hemen bakalım ve bitirelim. Buna göre Eylül bu ziyarette vefat eden kişi için hangi ifadeyi kullanması daha doğru olur? Eylül, geçen hafta sınıf arkadaşlarımızdan Mahmut'un dedesi vefat etti. Bugün sınıf arkadaşlarımla beraber Mahmut arkadaşımızı evinde ziyaret ederek üzüntüsünü paylaşmak istiyorum. Yani burada bir durum ne? Bahsedilen durum taziye. Yani vefat eden bir kimseye yapılan ziyaret. Vefat eden kimselere söylenen, yakınlarına söylenen nedir? Allah bağışlasın, hayır. Allah'a ısmarladık, hayır. Allah razı olsun. Allah razı olsun'u teşekkür etmek babında kullanırız. Allah'a ısmarladığı vedalaşacağımız zaman kullanırız. Allah bağışlasın yeni doğmuş bir bebek için Allah bağışlasın ifadesi kullanılır. Ama vefat eden kimsenin yakınlarına taziye dileklerimizi iletmek için ne deriz? Allah rahmet eylesin deriz. Beşinci sorumuzun cevabı da C şıkkıydı. Böylelikle din kültürü ve ahlak bilgisi testimiz sona ermiş bulunmaktadır.